Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum ve programımızı beğeniyle takip ediyorum. Ben Avustralya'dan Osman Bilmiş. Geçen gün bir dergide ork sesinin bu tip rahatsızlıklarında kullanılmaya başladığını, hatta dergideki ifadeyle kömür gibi bulanık olan zihinlerin inci gibi berraklaştığını okudum. Bunun olması mümkün müdür? Sayın hocalarım, saygılar, iyi yayınlar demişler.
E, şimdi müzikle tedavi zaten binler, binlerce yıldır tabii yani ruhsal bozuklukların tedavisinde e, kullanılıyor.
Kadim, kadim bir konu. Evet.
E, artık daha bilimsel bir şekilde de e, kullanılıyor.
Müzik terapi adıyla da bir kitap var. Bunları rahatlıkla önerebiliriz.
Tabii.
Doktor Adnan Çoban'ın, değil mi? Timaş yayınlarında çıkmış.
Tabii. Doktor Adnan Çoban'ın C D'li de olan e, bir müzik terapi kitabı. E, hatta e, benim e, ziyaret ettiğim müzik terapi enstitüsü var Viyana'da. dört yıllık. Müzikle tedavi eğitimi veren. E, sırf ruhsal bozukluklarda değil, yani her türlü hastalıkta e, müziği uygulayan e, kişiler, uzmanlar var. E, yani ciddiye alınması gereken bir tedavi yöntemi.
Evet. Ee, çok
Ama tek başına hani müzikle tedavi olayım beklentisi içinde de yani olmamak lazım. Müzik dinlemek de müzik, müzikle tedavi değildir.
destekleyici olarak mı düşünülmeli?
Yani o ayrı bir şey. Yani müzikle tedavi.
Ee, bir sorum daha var. Ee, sizden çok kısa olarak alalım. Ardından Oğuz Bey'in önerilerini rica edeceğim. Merhabalar e, hocam. Ben e, Amsterdam'dan Şengül Durdum. Günümüzde kimlik değişimlerini psikolojik açıdan inceleyen ilk kanal olduğunuz için sizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü herkes toplumsal olarak inceleniyor ve bu gibi hastalıkları yaşayan insanları dışlıyoruz. Fakir diye dalga geçiyoruz. Halbuki o arkadaşlarımız da birbirinden zeki, inci gibi insanlar. Size bir öykü anlatmak istiyorum. Amcam ortaokula giderken hiçbir sosyal aktivitesi olmadığı için üzülüp kahroluyormuş. Hayatta tutunduğu tek şey e, olan e, bir müzik aletine sarılmış ve o kimliği, e, o kimliğini de onda bulmuş deniyor. E, böyle bir duruma ne denebilir? E, tam da bir soru değil aslında.
Evet.
Evet, evet değil mi?
Süblimasyon denebilir.
Evet. Ne denebilir?
Evet, doğru. Yani e, bir savunma mekanizması, sağlıklı bir savunma. Hani bir şekilde gerçekler eğer çok keyif verici değilse biz e, iyi ve sağlıklı, ne bize ne başkalarına zarar vermeyen yollar buluyoruz. Bu savunma mekanizmasının adı da yüceltme eşittir süblimasyon.
Evet. Evet, peki.